Merhaba arkadaşlar, kanalımızın değerli izleyicileri, sevgili Özge Yağız ve Gökberk Demirci hayranları, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkından en güzel görüntülerimizi, en güzel karelerimizi sizler için sunuyoruz. Çiftimizin en güzel göz okşayan karelerini sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım hazırladığımız güzel karelerden oluşan videomuzu siz de beğenirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar.